Bu haberimiz ağız ve çene sağlığımızla ilgili olacak sevgili izleyiciler. Bazı durumlarda çene kemiği eriyebiliyormuş. Dolayısıyla da diş tedavileri yapılamıyormuş. Ama box teknik sayesinde artık bu tedaviler kolayca ve rahatça yapılabiliyor. Diş hekimimiz Nihat Tanfer bizler için anlatıyor.
Yanlış diş fırçalama sonucu meydana gelen rahatsızlıklar çene kemiğinin erimesine neden olabiliyor.
Hastalarımız genelde bize müracaat ettiğinde implant yapılamaz halde oluyorlar. Niye? Ya üst çenede çok fazla kemik kaybetmiş, sinüsler aşağı doğru sarkmış veya alt çenede çok kemik kaybetmiş. O kayıptan sonra da yaygın bir sinire olan iltisakı yaklaşması ortaya çıkmış vakalarda biz ne yapıyoruz? O zaman diyoruz ki box teknik yapalım size. Polilaktik asitleri kullanarak hastalara dana kemiği ekstrelerini de birleştirerek kemik agmentasyonu yapıyor.
Neden çene kemiği erir hocam?
Bana göre ihmal, bugüne kadar gördüğüm, yani diş eti hastalıklarından sonra şayet ihmaller fazlaysa, önemsenmemişse, sadece diş temizliğiyle geçiştirilmişse olay, o zaman bu diş etindeki problem çene kemiğine intikal ediyor ve çene kemiğinde erimeler, ondan sonra da dişlerde sallanmalar ve diş kayıpları ortaya çıkıyor.
Ağız ve diş sağlığı tüm hayatı etkiliyor. Yanlış diş fırçalama diş eti hastalıklarına yol açabiliyor.
Şimdi dişsizlik 21. yüzyılın bence en önemli problemlerinden biri, iki türlü problem. Bir, sosyal olarak problem, çünkü bu yüzyıl farklı bir yüzyıl sosyal açıdan. İkinci problem de beslenemediği için bu sefer dişsiz olan kişilerde obezite dediğimiz aşırı kilo alma ve kilo sahibi olma problemi de beraberinde geliyor. Çünkü çiğneyemiyorlar. Çiğneyemeyince bu sefer karbonhidrattan yüksek besinlerle besleniyorlar. Nişastalı besleniyorlar ve sonuçlar obeziteye gidiyor.
Artık günümüzde herkes ağzından çıkmayan, oynamayan protezler yaptırmayı tercih ediyor. Bu da ancak implant tedavisiyle mümkün olabiliyor. İmplantın yapılamadığı vakalarda box tekniği devreye giriyor.
Hastanın nerelerde kemik kaybı varsa içeriden ve dışarıdan aynı bir duvar yapıyormuş gibi düşünün. İçeriden ve dışarıdan polilaktik asit malzemelerini tespit ediyoruz. Bu tespit ettiğimiz polilaktik asit malzemelerinin PLA'ların içine dana kemiğinden yapılmış, Avrupa'da üretilmiş, içerisinde domuz bulunmayan Kemikleri tatbik ediyoruz. Ondan sonra onun üzerine membran ve PRF yapılıyor ve ondan sonra da dikiliyor.
Yaklaşık 6 ay bekleme süresinin sonunda yeniden bir çene kemiği oluşturuluyor. Böylece 3 boyutlu implant yapılabilecek kemik elde ediliyor.
Bazı vakalarda ikisi de beraber yapılıyor. Ama bu tabii hastanın çene kemik yapısına, tomografiye ve onun sonuçlarına bağlı. Sabır gösterirse 6 ay sonra büyük ölçüde sabit bir proteze sahip olacak pozisyona geliyor.
Peki yaşlı hastalara da uygulanabiliyor mu hocam?
Tabii burada yaş sınırı yok. En son uyguladığımız hasta 83 yaşındaydı. İngiltere'den gelen bir hastaydı. Son derece mutlu mesut bir şekilde de döndü. Ağzında da dişleri var. 2 sene sonra geldi. Ve bu sefer dedi ki ben alt çenemi de yaptıracağım.
Buradaki tedavim yapılan muayene sonucunda Nihat Bey'in bana bunun mümkün olduğunu ve belinizden ve çenenizden hiçbir kemik almadan box tekniğiyle ben sizin tedavinizi gerçekleştireceğimi bana söyledi. Ve bunun neticesinde ben çok büyük bir sevinçle ondan sonra klinikte tedavime başladım. Tedavi başladıktan sonra çok rahat bir operasyonla kemik naklimizi gerçekleştirdik. Daha sonra implantlarımızı gerçekleştirdik ve tedavimi tamamladım.
Box tekniği uygulamasında hasta hiçbir acı hissetmiyor.
Hasta hiçbir şey hissetmiyor. Hasta hissetmediği gibi sonrasında da postoperatif çok fazla şikayetleri olmuyor.
Yurt dışından ve yurt içinden oldukça fazla hasta yapay çene kemiği yaptırabilmek için İstanbul'a geliyor. İşlemler 10 günde tamamlanıyor.
Yurt dışından gelen hastalarımızın kalacakları süre maksimum 10 gün. Bu 10 günlük süre içerisinde ameliyatı yapılıyor. Ameliyat yapıldıktan sonra istirahatini, postoperatif şikayetlerini görüyoruz. Ondan sonra da dikişlerini alıp hastayı ülkesine gönderiyoruz. Bu arada geldiğinde de sağlık turizmi ile ilgili yapılması gereken her türlü hizmeti de hastalara vermeye gayret ediyoruz.
Yöntem 4,5 senedir Türkiye'de başarıyla uygulanıyor.
İşte 4,5 sene önce başladık. 5. seneye gidiyor. 400'e yakın vaka yaptık. Allah'a çok şükür gayet de başarılı. Önce sigara içmesinler. Alkol kullanmasınlar. Tabii bunu söylemek çok kolay. Tatbik etmek bir ölçekte zor. Sabah ve akşam mutlaka dişlerini fırçalasınlar. Herhangi bir macun veya herhangi bir uygulamayla, hiç macunsuz da olabilir. Yeter ki mekanik temizliği yapsınlar. 6 ayda bir de doktora giderlerse her şey düzgün ve doğru gider.
Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.